Merhaba arkadaşlar, ben Alperen. Bugün sizlerle yeni bir seriye başlayacağız. Dükkan serisi bitti. Çünkü haritalarım silindi. Diğer seriler bitti yani Minecraft'la ilgili. Yeni bir seriye başladık biz de o yüzden. <clears throat> Bu seride bir alanımız olacak. Bu alanın içine dükkanlarımızı falan açacağız. Alanımızın dışına da inşa yapamayacağız. Yapamayacağız yani. Yapamayalım bence.
Hayır, oraya dükkan koyabileceğiz.
Bence alanın dışına yapamayalım. İşte neyse. Bir de mesleğimiz olacak.
Ama birbirimizin alanına nasıl girmemiz şey değil mi?
Mesleğimize göre dükkan açacak. Ne?
Yasak değil mi?
Yasak değil. Sadece eşya almak yasak.
Tamam.
<clears throat> İşte dur, anlatayım önce. Altının dönüştürülmüş hali olan şunlardan kullanacağız. Şu Gold Nugget.
Gold.
Bunlardan kullanacağız para olarak. <clears throat> Şimdi biz bir video çektik. Videoda da oynadık bayağı bir.
18 dakika falan.
18 19 dakika oynadık. <coughs> Özür dilerim. İşte ama sorun oldu bir tane. Bir sorun oldu, o yüzden yapamadık. Tamam, biz bir dakikaya döneceğiz. Bir başla önce ya da ah, kafam karıştı, ne diyorum ben. Efe şu an alanımı kazıyor.
Hayır, şey yaptım.
Boşaltır mısın? Oraları doldurur musun geri? Videoyu kapatmıyoruz. Durdurmuyoruz da. Evet, Efe benden 64'lük şey istemişti. Efe
Ne istiyorsun?
7 tane gold nugget demiştim ya.
Ya çeşitli mi?
Hayır.
Allah'ım yarabbim ya.
Odunum yok ki.
Yer.
Taş baltamı kırdı sağ olsun 64 tane odunla.
Bence az ama boşver. Evet ya, yok çok çok pahalı ya. 7 tane yok. 7 tane ya.
Çok mu pahalı?
Evet.
9 tane mi isteseydim?
Ha dur oğlum.
Hadi koy.
Hayır oğlum, şu al önüne attım işte.
<clears throat> Ha tamam o zaman. Nerede? Ha, tamam, 16 tane. Ben de buraya önüne atıyorum.
<coughs>
Buraya girdi. Ha, orada. Tamam mı?
Tamam şimdi hazır.
Evet, ilk takasımızı yaptık. 16 liram var. Orada chest'te bir eğer ve bir altın kül görmüşsünüzdür. İşte arkadaşlar, o altınlar Kerem'in. Kerem de olacak seride. İsterse. Söyleyeceğiz. Şimdi biz bir maden yapalım.
Tabii ki de olur.
Madene başlayalım.
Yani
Şöyle kapımızın hemen şurasından.
Bir dakika hemen şöyle kazalım.
3.
1
Ne kadar oha.
2 tamam, buradan başlıyoruz arkadaşlar.
Tamam şimdi şöyle.
İşte burası bizim ilk madenimiz.
Buranın ne kadar önemli olduğunu.
Başka normal madenlere de gidebiliriz. Yeraltı madenlerime. Dur şöyle inelim hemen. Evet, iniyoruz yavaşça. <clears throat> Burayı kıralım. İnşallah bir demir buluruz.
Hey, dükkanımın girişine bakın.
Abi direktmen toprakla başladık. Daha tövbe.
Dükkanımın girişine bakın.
De torcumuz yok ki. Neyse biz bir önce bu madenden çıkalım.
Dükkanımın ilk duvarını yaptım.
Bir dakika, düştük. Evet, salak salak şarkılar söyleme.
Hey, hadi gaza getirdi şarkı.
<clears throat> Şöyle
Kesinlikle telif yemeyeceğim.
yiyeceğiz.
Ağızla söyledim işte onu. Aslında bir şarkı da değil, ben uydurdum. <laughs>
Şuradan hemen bir bu madenimizi hayırlı uğurlu
Onun için sıkıntı yok. Olmaz.
olsun.
Amin. Olmasın amin dedim.
Tabii amin.
<laughs>
Olsun. <clears throat>
Evet.
Şuradan doğru kazmaya başlayacağız.
Çabuk bana kömür lazım.
Efe sen de çok abarttın ama. Daha ben kendim gelişemedim. Efe nereye yapıyorsun evini?
Ya benim yerim seninkinden küçük ya. Bırak ya.
Tamam yapsın hadi bir kereliğine. Başka yapamazsın ama.
Yok.
<clears throat> Bu odunları alabilir miyim?
Bu dükkana bir sürü şey sığdırdım. Hangilerini?
<clears throat> Bunları. Üstünde oturduklarımı.
Aa.
Tamam.
Şuradan giriliyor.
Beleş odun.
Şuradan giriliyor.
Durun bakalım. Şurada bir yerde. Ha, benim evin arkasında bir yer vardı. <clears throat> Ha bırak bunu. Burada bir taş da kömürlü falan bulabilir miyiz şuralarda?
Şöyle nasıl oldu ya?
İnşallah kömür buluruz. Torç yapalım direkt.
Bebek gibi bak. Burası benim dükkanım. Hem de
Aslında odun da yakabiliriz. O zaman da kömür yapabiliriz.
aynen.
Mantıklı.
Bence de. Çok mantıklı. Vay canına.
Ama inşallah buluruz kömür.
18 tane taşımız var şimdi.
Storage'a bayağı ihtiyacım var şu an.
Benim daha çok ihtiyacım var. Çünkü ben madenciyim.
Evet şimdi.
Ben hem oduncuyum hem madenci. Evet, Clash Royale'deki iki kartın ismi benim.
Aferin.
Ne kadar? Hem de ikisi de efsanevi kart.
Ne kadar komik. <laughs>
Çok şanslıyım. Evet, her şeyi Clash Royale'e bağladım. <clears throat> Evet, 30 tane taşımız oldu. Şundan. İlk başta bu arada şeydeyiz. Şu barışçıl moddu. Tamam. Efe, yatağın var mı senin?
Var.
Bir tane yapalım bundan.
Benim var ya.
Fırın yapalım bir. Başka ne yapalım? Çubukla balta yapalım bir tane.
Benim buğdaylar olmadı hala.
Bir tane daha buğday, aman balta yapalım. Bir de chest yapmamız gerekecek de. Odun lazım.
Aha. Süper bir yer aha.
Çık git. Evimden çık git. At. At, yürü git. Dur, senin derini almam lazım.
Hayır, şey kömür gibi bir şey çıktı mı şu an?
Hayır. Evet, derisi iki tane deri çıktı ya. <clears throat> Şimdi benim direktmen bir
Evet, dükkanım hayırlı olsun.
dükkan mıydı orası?
Evet.
Ben gideyim birazcık şu beyaz odunlardan kazayım da chest falan yapalım, onlarla odun ihtiyacımızı karşılayalım.
Evet.
Sonra meşe odunu ile falan yaparız.
Sıra.
Hatta çatımı bunlarla yapmak istiyorum. Hemen şuradan şunları alalım.
Bart Nicholson.
Hadi. Allah, basmıyor, basmadı, basmadı. Abi çok karanlık. Çok karanlık. Çok karanlık. Göremiyorum. Sizde görünüyor olabilir ama bende zor gözüküyor.
Ee,
<clears throat> Evet, odun ihtiyacımızı karşılayalım.
şimdi ne lazım?
<coughs> Pardon.
Evet. 21 tane odunumuz oldu. Tamam. Yine kasıyor. Ah. Sana fırın satabilirim.
Sat.
<laughs> Zengin oldum.
Hayır, tabii ki de satma. Ben deli miyim? Lanet olsun.
Sen bana ne satabilirsin mesela?
Dur abi. Fırın kaç para?
Fırın bir tane. Alt.
Bir altın.
Evet.
Süper. Şimdi ben bütün altınlarımı harcıyorum. Saat nasıl? Şimdi
Namazını kılacaksın.
ama ben bunları harcadığıma çok memnun olacağım. O fırını aldığım anda çok güzel demirler, boş ver. Şeyler olacak.
<clears throat> Pişmiş et satacaksın.
Sadece pişmiş et mi sanıyorsun? Neyse hadi. Fırın için ver.
Yatağın var mı?
Var, var, var.
Var mı? Yap.
Evet, bir tane altın külçeni getir. Ay işte altın nugget'ını getirdim.
Gel al.
Tamam.
Al.
Fakir, fakir, fakir.
Sensin fakir. Yürü git fakir. Benim arsamda fakirlere yer yok.
Daha dükkana bile daha dükkan bile yapmamış fakir.
Sen film fakir lan. Altını yok çocuğum, bana fakir diyor. Yat uyu hadi.
Var var, bir tane daha var.
Bir tane var ama. Yat var hadi.
<laughs>
Hadi yatsana. Game mode'dan mı aldın lan?
Hayır.
Ha, tamam o zaman. Hadi yat çabuk.
Tamam ya.
Okey, sabah oluyor. Daha güzel görünüyor. Görebiliriz.
Oh güzel ya. Oh şey.
11 dakika olmuş. Bu arada. Abi.
Dur daha değil.
Altını. Oha, daha 64'lük varmış. O ne kadar şanslıyım.
Güzel. Güzel şehrimiz. Şimdi bunu yapacağım. Güzel şeyler kazanacağım.
Bir ikilik test yapalım bir.
Şöyle alalım.
Okey. Bir tane de pişmiş etimiz oldu. Şu pişmemiş olanları şuraya bir atalım. Gereksiz envanterimizde fazlalıklar.
Oğlum şöyle bir şey. Senin arsanın kapısı açık olduğu için senin oraya çok şey giriyor.
Hı. Ha, ben kapı yapacağım, aynen, iyi hatırlattın.
Senin oraya hayvan giriyor.
2 aynen. Kapıyı yaptım. Çubukları koyayım.
Kapıyı yaptım, merak etme. Ben onu yapacaktım, unuttum ya.
Bir tane bundan.
Şimdi şuraya balta. Buraya kazma. Buraya et. Buraya para. Şunu da bahçeye ekelim. Tamam. Okey. Okey. Kaç boşluk? Yetişir mi ki bunlar ya? Büyür mü? Efe.
Ha?
Bunlar büyür mü? Ha? Efe.
Heh.
Bunları diktim ama böyle.
Büyür büyür. Ama evet büyür büyür. İç içe büyür ama.
Şöyle yapalım da biraz aralık olsun.
Güzel. Seri üretime geçmiş bulunmaktayım şu an.
Sen otomatik tarla yapacak mısın? Tamam. Ben de madenimi hazırladım.
Dur daha oğlum. Daha o günlere gel.
<clears throat> Aa, ben kapıyı unuttum. Bir tane daha kapı yapacağım.
Oğlum uyumamız çok önemli şu an, biliyor musun? Benim buğdaylarım buna bağlı.
Ben şöyle şöyle alalım.
Ah, bir tane şeyim oldu artık. Saman balyası oldu.
Bunu da alalım. Evet, kapımız hazır. Ama biricik beyaz kapımız.
İşte bu.
Efe, beyaz kapıyla değiş tokuş yapar mısın diğer kapılarını? Allah, şarjım azalıyor. Şarja ihtiyacım var. Efe, şarjı verir misin? Hızlı bitecek video çünkü şarjımız azalıyor. İkimizin de şarjı az.
Şöyle şunları dikeyim.
Eşek ve koyun girmiş. Girip öldürebilirsin.
Tamam.
Ama eşeğin derisini bana ver.
Abi hayır ya, hayvanlar bana ait. Senin orada spawnlanıyorlar.
İşte.
Oğlum.
Oha, bu torcu nereden buldun?
Ha?
O torcu nereden buldun?
Ben çok geliştim oğlum, sen ne diyorsun?
Anne, bu pantolonun
Nereden buldun? Nereden? Sen söyle bir. Sen bir söyle o torcu nereden bulduğunu.
Her şey kömürde bitiyor.
Kömürü nereden buldun?
O verdiğin odunlardan.
Odun ısıtmış. Neyse, şu odunları keselim, biz de odun ısıtalım.
Oğlum seri üretime geçtim lan.
Şuradan girelim, biraz o kömürümüz olsun ya. Torç yapalım da madene girelim artık, dükkanımızı açalım. Zaten odunlardan yeterince para kazanıyoruz ama.
Bende bir sürü yemek var. Bitince gelip alabilirsin.
Aküyü ne kadar aldınız babacığım?
Hadi bakalım. Şimdi
Niye
Kırdık.
Biraz da o zaman zırh veya bir şey bulmaya çalışalım.
Zırhlar hemen satılmayacak he. Daha var süresine.
Biliyorum, ben bulduklarımı satacağım.
Sen deri zırh yapabilirsin en fazla. Aa, zırh da yapamazsın.
Yapmayacağım. Köyden bakacağım. Gelirse şansa giyeceğim veya şey yapacağım.
O derileri bana ver. Derileri ben zırh yapıp satayım. He?
Kaç paraya veririm?
Paralı değil sen.
He?
Hı?
Ben bulmadım mı? Ben hayvancılıkla uğraşıyorum. Sen deriyi benden alacaksın.
Tamam, deri zırh yapmam ben de. <laughs> Tamam, şaka yaptım.
Böyle olmazsa
Ne istiyorsun? Kaç? Aa, çıktın. Niye çıktın?
Şey attı.
Efe şey yapsana bana. O kaç tane deri çıktı o eşekten?
Bir sürü derim var benim.
Kaç tane?
Bak sana elimdeki derilerin hepsini satarım.
Derileri. Ne kadar?
Deriler fazla önemli değil diyorum. 4 4.
Kaç tane var ki?
Bakacağım. Elimdekilere göre sana satarım. Eğer çoksa 5-6'ya anlaşırız.
Tamam, zırh kendime yapacağım o zaman.
Evet, dur bakayım.
Evet, geldin mi?
Elimdekilerle deriyi
Ne?
söyleyeyim mi?
Söyle.
Patates.
Hadi hadi söyle adamca. Söyle de videoyu bitireceğim artık. Çok fazla oldu süresi.
4 liraya satıyorum.
4 liraya.
Evet. Evet.
Gel. Koyuyorum chest'ine 4 lira. Kazmamı koydum. Al. Hadi.
Tamam.
Gel.
Bakalım.
Hadi.
Gel buraya al.
Ne?
Al.
4 tane koydum.
4 tane 4 tane canım hadi.
4 tane mi var toplam?
Evet.
Başka yok mu? Neyse, 2 tane de bende vardı. Bir pantolon yapabileceğiz galiba. Yok.
Şu an var ya ben neler yapacağım neler.
Kask yapabiliriz. Bu arada sen zırh yapamazsın onlardan.
Biliyorum, zırh yapmayacağım.
Efe burada koyun var benim adamda.
Satacağım. Sana zırhları satacağım. Hadi be, şuradan biraz
Kask mı yapsak? Kask yapalım. Bu kaskı buraya koyalım. Hatta ben yavaştan da dükkan yapmaya başlayacağım. Şuradan alalım taşları da. Chest yapalım. 1, 2 tane, tamam.
Buradan 5 tane çıktı ya. Oh. 5 tane o zaman mantar.
Nereye koysak bu chestleri?
8, 9, 10, hey.
1, 2, 3 tamam. 1, 2, 3.
Şunları da al.
Dur bu yok. Burası fazla.
11, 11 tane tamam şimdi.
Ne oldu?
11 tane şeyim var.
Neyin?
O koyunu sana satayım mı oradaki?
3 tane oldu değil mi?
Oha, ağaca bak Alperen. Gelip bakman gerekiyor, gel. Çabuk çabuk. Bakman gerekiyor ağaca.
Tamam geleceğim bir dakika.
Ağacın yarısı spamlanmamış.
Biliyorum. Bir sürü var onlardan.
Hayır hayır öyle değil bak.
Büyük ağacın.
Hı.
Biliyorum. Dur şurada odunlarımız varmış.
Odun gözüküyor. Odunu gözüküyor.
İnşallah buradan da setlings çıkarırız.
İşte burada da kırmızı mantarlar var. Güzel. Evet, mantar çorbası fazla doyurduğu için bunu 2 lira yok, 2 lira fazla olur. 1 liraya satarım.
Bunları ne yapalım? Dekorasyon olsun diye şöyle bir şey yapabiliriz.
<coughs> Ya yine attı.
Bir dakika.
Evet.
Arkadaşlar döndük. Video uzun oldu. Onu konuştuk da 5 dakika. <clears throat> Hemen videoyu bitirelim. Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere.